Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı bir oya modelinin anlatımını yapacağım sizlere inşallah. Bunu iki renk olarak da kullanabilirsiniz, tek renk olarak da kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Ama güzel, kibar bir model. Genelde benden sıralı oya modeli çok isteniyordu. Bu da güzel modellerden bir tanesi. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şu alt zeminini yapmak için önce arada bir tane boşluk kalacak zürafamızla birlikte 5 tane zürafa yapıyoruz. 5 tane zürafamızı yaptık. Dördüncüye geriye dönüyorum. Bunu azaltarak bir tane kalıncaya kadar üst tarafa doğru çıkacağız arkadaşlar. Böyle minik bir kaya gibi düşünün. Geri alıyorum tekrar. Her sırada bir tane zürafa eksilmiş oluyor arttırma yapmadığımız için. Bu böyle bitmiyor. Bir üst sırası daha var modelimizin. Tekrar geriye alıyorum. Son kalan zürafamızın da içine dönüyoruz. Şöyle bir minik kaya yapmış olduk. Şimdi burada aşağıdan birinci zürafaya iniyoruz. Çok aşırı gergin ve bol bırakmadan böyle ayarlı bir şekilde indik. Bunun içine yukarıya tekrar çıkıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bir sonraki zürafamıza iniyoruz. Aynı şekilde yine ne çok gergin ne çok bol olacak şekilde ayarlayıp indik. Şimdi yine 5 tane zürafa. Yani model bu şekilde devam ediyor. 5 tane zürafa yaptık. Dördüncüye geriye dönüyoruz. Yine eksiltme işlemiyle kayamızı tamamlıyoruz.
İsterseniz tek renk yapabilirsiniz bu modeli. Ben iki renk olarak göstereceğim size. Tek renk yazmalara da çok güzel olur. Ya da açıklı koyulu, hani kendi tonunda açıklı koyulu da yapabilirsiniz yine tek renk yazmalara. Bakın bir tane zürafamız kaldı. Şimdi hemen alttan ilk zürafaya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve bir sonraki zürafama yine iniyorum. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Yani kendini tekrarlayan sıralı bir oya modeli. Ben burada bırakıyorum. Şimdi üst sırasına geçelim. Yine ipimi aldım. Bu zeminin aynı renginde kullandım. Fuşyayı aldım. Şöyle yapalım. Daha rahat gözükecektir yaparken. Bunu da arkadaşlar şuradan başlayarak zürafa şeklinde gideceğiz çünkü. Bakın diğerine zürafa olarak geçtim. Şuraya geliyoruz. Şimdi bütün bu yanlardaki kayanın zürafalarına batarak kontur geçer gibi zürafa yaparak ilerliyoruz. Hepsine batıyoruz tek tek bakın. Şuraya da bak, şu araya da batıyoruz. Yani kayadan çıktık. Şu aşağı indiğimiz ipin arasına da batıyoruz. Ve yine bir sonraki ipimizin tepe noktasına da batıyoruz. Şu şekilde yaptık. Şimdi burada arkadaşlar şu üçünün tam ortasından iğnemi geçirdim. Tam yine ortaya şöyle geliyorum. Sıkılaştıralım burayı. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz.
Aynı boyda olmasına dikkat edelim pırpırlarımızın. Şöyle ayarladığınızda diğer pırpırın hizasında tutup çekerseniz aynı boy olacaktır. Ve mutlaka alttan dolayın pırpır yaparken. Bakın 3 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi aşağıya şuna iniyoruz. Arada bir tane boş bıraktığımız zürafa vardı ya. Onun içine iniyoruz. Bunları çok aşırı gergin yapmadan yukarıdakini de bunu da şu ipleri böyle hafif bir bol bırakarak inelim. Şimdi yine yanlardaki zürafalara batarak kontur geçme işlemine devam ediyoruz. Zevkli de bir model. Sıkıcı gelmedi bana. Umarım sizler de beğenirsiniz. Zaten yeni bir model değil ama bazı modellerin modası geçmez ya, öyle bir model. Şimdi bakın şu araya da batıyorum. Buraları mutlaka atlamayalım. Şuna. Şimdi şöyle geldik. Yine şu üçünü bir topluyoruz. Tam orta kısmına şöyle, hatta biraz daha yukarıya meyilli olarak yaptım ki tam da ortası diyemeyiz. Pırpır yapacağımız için onu dengeleyelim. Şimdi yine buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Bakın 3 tane pırpır yaptım. Yine dip kısmındaki şuradaki zürafaya iniyorum. Evet, böyle kendini tekrar eden bir model arkadaşlar. Ben burayı tamamlayayım. Bir de bitmişini göstereyim size. Tekrar görüşelim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmişi bu şekilde oluyor. Güzel tatlı bir model, dediğim gibi şöyle göstereyim. Bakın. Güzel sıralı model severler için değişik bir alternatif olabilir. Hem de yapımı zevkli. Tek renkte uygulanabilir. Böyle iki renkte yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.